Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda ne yapıyoruz? Biraz söyle.
Bilemedim ya.
Soru cevap yapıyoruz. Alkış, alkış. Tamam, tamam. Soru cevaplarınızı, soru cevaplarınızı, soru cevaplarınızı duyamıyorum.
Cevap. Soru cevapları.
Soru cevaplarınızı alkış. Soru cevaplarınızı cevaplıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Yoruma istediğiniz kadar soru yazın arkadaşlar. Bu yorumları da yazabilirsiniz. Ben short videolarında soru cevaplarını bir video çekmiştim. Onu yazabilirsiniz. O videoya geçelim. Evet, şimdi biz soru cevap yaptığımız için çok mutluyum. Alkış alayım kız. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Beni yanında abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. O zaman çok uzatmadan videoya geçiyoruz. Değil mi?
Evet.
Geçemiyoruz. <laughs> Neyse, geçiyoruz arkadaşlar. Bu videoda soru cevap yapıyoruz. Bin kere söyledim artık yeter.
Evet.
Stop. Yerimize oturalım. Sorularımızı cevaplayalım. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı Çak? Kız düzgün çak, bu ne pıt diye. Hızlı. Hop. Bir de böyle bak. Yap böyle. Böyle yap. Abi hadi bir daha. 3, 2, 1. Bir daha yapamadık. 3, 2, 1. O zaman geçelim. Her neyse, şimdi benim aklımda olan ve Ela'nın aklında olan, Ela'nın bana sormak istediği soruları ve sizin bana sormak istediğiniz soruları, bir de benim aklımda olan soruları cevaplıyoruz. O zaman geçelim. Şimdi Ela, sen bana istediğin kadar soru sorabilirsin. O zaman geçelim. Evet, bana ne sormak istiyorsun? Benimle alakalı ne sormak istiyorsun? Sor bakalım.
Dışarı çıkalım.
Kanka soru diyorum. Soru sor. Başka bir soru sor. Mesela nasıl şöylesin? Nasıl böyle yapıyor biliyorsun? Böyle.
Nasıl hareket edebiliyorsun?
Bu nasıl soru ya? Alkış. Ablacığım düzgün sorular soracaksın.
<laughs>
Düzgün düzgün.
Nasıl sorular sorayım?
Mesela merak ettiğin sorular. Neden böylesin? Peki neden böyle yapabiliyorsun? Nasıl yapabiliyorsun? Çok merak ediyorum gibi sorular. Evet, düşünüyor, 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 düşünüyor. Bum. Artık yeter, sıkılıyoruz. Abone olun. Ya cevaplasana ablacığım. Cevap at. Söyle, söyle.
Ya cevap atsana.
Gelmiyor. Gelmiyor mu?
Tamam. Gelmesin. Vallahi gelmesin. Şimdi ben sana sorular soracağım. Buna cevaplayacaksın.
Tamam.
Bir. Sen beni ne kadar çok seviyorsun?
Azıcık bir de kocaman.
Nasıl azıcık bir de kocaman?
Kocaman.
Kocaman. Yerim seni, ben seni çok kocaman seviyorum. Alkış. Peki, peki, peki. YouTube kanalımızı seviyor musun?
Evet.
Abone oluyor musun?
Evet.
Like atıyor musun?
Evet.
Yorum yapıyor musun?
Evet.
Bunların hepsini yapmak istiyorsan hepsini yapacaksın. Sonra ailemize katılmış oluyorsun ve bizimle beraber eğlenceli, heyecanlı, üzüntülü, korkulu, meraklı videolar geliyor değil mi? Benimle beraber canlı da bir sürü soru sorabilirsiniz. Ama arada canlı açıyorum. Çok arada canlı açıyorum. O yüzden çok canlı açamam. Neyse şimdi benim merak ettim. Yani benim aklımda olan birkaç soruyu soracağım arkadaşlar. Söyleyeceğim. Mesela YouTube kanalımı kaç abonede gördünüz? Yani kaç abonede tanıdınız beni? Bunu soruyorum. İkinci soru olaraktan beni seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Kanalım güzel mi yoksa kötü mü? Bunu soruyorum. Cevaplayın burada yorumlarda. Üçüncü soru olaraktan üç soru soralım. Ne soralım? Üçüncü sorumuz olaraktan yorumlar neden bu kadar az geliyor? Çünkü ben bir sürü video atıyorum ve yorumları aşırı az geliyor. Like sayısı aşırı az, 10, 20, 30, yani 30'un üzerine like sayısı gelmiyor. 11, 12 geliyor. O da maksimum sayımız. Maksimum sayımız 30, en az düşük sayımız da 1, 2 falan. Arkadaşlar yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Özellikle bir yeni attığım videolardan haberdar olmak için. Yani bana gelip şöyle demeyin. Abla sen video atmıyorsun, bana bildirim gelmiyor. Bildirim, ben video atıyorum ve size bildirim neden gelmiyor bunu açıklayayım. Bildirimle abone oluyorsunuz, bildirimlerin üstüne tıklayıp tüm diyorsunuz ve bildirimler artık size gelecektir. Bunu yapmayı bilmiyorsunuz da YouTube'dan izleyin arkadaşlar. Neyse o zaman diğer sorumuza geçelim. Peki sizin en merak ettiğiniz soru ne oldu? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Sizi çok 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 öpüyoruz. O zaman bye bye.
Bye bye.
Sen hala videoyu abone olmadın mı? Videoyu durdurup abone olmadın mı? Like atmadın mı? Bildirimlerin tümünü açmadın mı? Eğer bunları yapmadıysan bu aileye katılamazsın. Bunları yaparsan katılabilirsin. O zaman görüşürüz. Abone ol.